Durun biraz. Bu kadar. Evet. Hadi, hadi aile fotoğrafı. Hadi gelin hep beraber fotoğraf çekelim.
Sezgin abi zamanı falan durdurdun yani. <laughs>
Karanlık olur mu Osman? Olmaz.
Hayır hayır hayır, güzel güzel.
Evet arkadaşlar, misafirleri bir grup ortaya alalım. Hadi arkadaşlar.
Faruk abi şöyle orta.
Faruk'cum, misafirler şuraya ortaya bir grup.
Abi daha geriye alınırsa.
Ahmet, Ahmetciğim misafirlerin yanına. Orhan abi nerede Orhan abi? Genel kaptanım. Şener. Geçin misafirlerin yanına. Hadi arkadaşlar. Hadi müdür bey. Hadi gelin siz de kızlar gelin. Hadi arkadaşlar. Bak bir üste bir üste de çıkabilirsiniz. Erdoğan.
Sezgin Bey sen planla ya.
Albayım bir üste çıkabilirsiniz. Bak arkadaşının yanına. İbo şöyle gel. Bir üste. Evet hazırız. Hadi. Tamam mıyız? Evet. Bir dakika Osman.
Yat öne hocam yat.
Hadi bakalım. En kötü günümüz böyle olsun. Allah'a şükürler olsun. Hadi bismillah.